Ah ben böyle geleyim var ya ya uyku da tutmadı vallahi ya.
Neyse ben şu baltayı şuraya atayım. İhtiyacı olan alır ya. Köşeye at bırakayım.
Allah Allah.
Neyse attım gitti bana ne. Sorun değil zaten.
Aa balta. Oley be.
Oh!
Hadi bir daha uyuma deneyeyim ya. Of ev buz gibi of. Of dondum dondum.
Oh.
Kendime bir iş bulmam lazım.
Elimi yüzümü yıkayayım.
Ben çeşmeye gideyim de yüzümü yıkayayım. Allah gideyim.
Oh mısır. Oh kirli. Posta kutuma bakayım.
Hayır. Yardım edin.
Of ya, posta kutumda hiçbir şey yok.
Yardım edin. Boğuluyorum. Yardım edin.
Kral. Evet gel.
Yardım edin. Ölüyorum. <gasps> Ölüyorum. Yardım edin.
Alamam.
Yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Çıkamıyorum. Yardım edin.
Ne oluyor ya?
Allah'ını seven yardım edin.
Olamaz. Çık oradan.
Çıkamıyorum. Nereye gidiyorsun?
Ah. Ah.
Neredesin? Üzgünüm.
Neden?
Seni rahatsız ettiğim için. Beni işine alır mısın?
Önemli değil.
İşim varsa.
Benim işim yok ki.
Şu iş kim şey yönetiyor?
Bilmem. Hadi görüşürüz. Biraz şunlardan yiyeyim.
Alo. Şey. Alo. Bizim Kadıköy köyünde, Kadıköy köyü neyse. Kadıköy köyünde bir tane dondurma arabası var. Evet, sahibi siz misiniz? Ben o işte çalışmak istiyorum. Tamam. Tamam, görüşürüz. Gelecek.
Oh ne güzeldi. Hı.
Ay geldi galiba.
O peçeteyi alayım.
Şöyle bırakayım şuraya.
Ne zaman gelecek ya?
Lan kaç lan lan pis lan pis lan.
Ha, evet siz misiniz?
Al.
Ben bu işte çalışmak istiyorum. Tamam. İyi, iyiyiz. İyi günler. Dondurmacılık için. Kendime bir şoför bulmam lazım.
Dondurmacı. Bana dondurma ver çabuk.
İşimizde çalışmak ister misiniz?
Ya dondurma ver diyorum. Akıllı. Ay yumurta buldum.
Neli olsun?
Karışık.
Şeker veriyor.
Karışık olsun.
Tamam, yapıyorum hemen.
Karışık olsun.
Tamam, buyurun. 2 lira.
Alın. Alın.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Bir dakika. Yanında para yokmuş. Bir dakika size hemen getiriyorum.
Ha, bizi kazıklamaya çalışıyordunuz.
Lan oha ne yapıyorsun?
Araba da bayağı güzelmiş.
Şimdi
Ha.
iki tane 2 lira oldu. Geldim. Buyurun.
Oradan verebilecek misiniz? Ben kapıdan alayım istiyorsanız.
Alın. Arabanın içine.
Bir dakika durur musunuz?
Ne oldu?
Şoförümüz olmak ister misiniz? Veya dondurmacı olmak ister misiniz?
Olur.
Hangisini olacaksınız?
Şoför.
Tamam. Geçebilirsiniz bu tarafa. Yavaş. Sakin.
Bir şey yapmadım ki ben araba kullanıyorum.
Neyse hadi gel gidelim. Bugün kimse yok.
Tamam. Bir dakika. Şuna bak.
O ne? Tövbe ya. Dur ben
Ki
kilitledim.
<laughs> ne güzel kilitledin. <laughs> O nasıl bir kitleme ya? Güldü, hiç de güleceğim yoktu. Nereye gidiyorsun?
Burası kimin evi?
Benim.
Senin mi?
Evet.
Burası?
Benim.
Burası?
Benim.
Yok devenin nalı.
Neden?
Burası? Ha, burası benim evim.
<laughs> Bir git ya.
Ne yanıyor?
Ne yanıyor?
Oo, araba.
Ne yapıyorsun? Ha? Niye?
Oo.
Ay çok güzel araba.
Ya ne yapıyorsun? Çık arabadan.
Arabaya biniyorum. Oha uçtum.
Buraya gel.
Gelmeyeceğim.
Oh.
Vurma lütfen. Oh.
Yürü git buradan.
Burası bu.
İçine gir istersen. İçine gir.
Burası öldürür. Aa, acıyor. Aa, aa, patlıyor. Popom. Aa, çok acıyor, ölüyorum. Ya.
Tamam artık düzgün.
Bana verecek bir eşyanız var mı?
Bakayım. Koştur koştur koştur. Bu. Bakıyorum. Var. Ama beğenmeyebilirsiniz. Bir tane yün var, ister misiniz?
Yok. Lazım değil.
Alın yine de. İki tane deri.
Deri lazım.
Günler.
Efendim?
İyi günler.
Size de.
Ay boğazıma bir şey oldu. Biraz sıcak sıcak şurada oturayım.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere gel bakayım yanıma evladım.
Geliyorum bekle. Evet arkadaşlar bugün evet.
Bugün sizlere şey yaptık. Ne yaptık? Film yaptık.
İkinci bölümünü istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Kusura bakmayın, oda baskın oldu.
Evet. Kaç kere?
Bak.
3 kere.
6 çok rahat geçmiştir. 6 çok rahat geçmiştir. Ne düşünüyorsun bu bölümle ilgili?
Lanet olsun bu hayat.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça